Selamünaleyküm herkese. Herkese hayırlı üretimler. Herkese hayırlı işler. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Videolar yerine gidiyor. Laflar yerine gidiyor. Sözler yerine gidiyor. Burada değindirdiğim, yani konuştuğumuz, lafı dokundurduğumuz, değdirdiğimiz insanlar yavaş yavaş piyasaya çıkmaya başladı. Çıksınlar. Seviyorum onları. Sahtekarlık yapıyorlardı. Biz de anlatıyoruz. Zorlarına gidiyor. Zorlarına gitmeyecek. Birisi paylaşmış. En iyi mal bu demiş. Bundan sonra yerli mal kullanacakmış. Bundan sonra Türkiye'nin en iyi ürünü oymuş. Ben de açık bir şekilde meydan okuyorum. Ben Komete ürünlerini koyacağım önlerine. Carbirds'ün ürünlerini koyacağım önlerine. Rönfit'in ürünlerini de koyacağım. O aşık olduğu yerli mal dediği ürünler var ya, o da koyacak. Bakacağız bakalım hangisi daha iyi. Öyle Instagram'da, Facebook'ta atmakla olmuyor bu işler. Öyle 20 kişiye satacaksınız, cebinize 300 lira para kalacak diye insanları kandırmayın. En iyi mal yerli malmış. Benim ağzımı bozdurmayın burada. Ulan milliyetçiliğe gelince hepinizden fazla milliyetçiyiz. Lafa gelince hepiniz devleti, milleti, her lafınızda devlete, millete, bayrağa laf sokuyorsunuz. Yeri geliyor FETÖ'cü oluyorsunuz, yeri geliyor HDP'ci oluyorsunuz. Yeri geliyor Osmanlı'ya karşı geliyorsunuz. Lafa gelince yerli malmış. Hadi lan oradan. Sen utanmaz söylesene ben bu işten para kazanıyorum. Neyi satıyorsam en güzel o diye. Sahtekarlık yapmayın. En iyi mal oymuş. En iyi mal oysa biz de satarız kardeşim. Biz iyinin peşindeyiz. İyisi neyse satarız. Ben de milliyetçiyim. Herkes biliyor. Görüşümü biliyor, konuşmamı biliyor. Kim şimdiye kadar mal satmış da, pet shopçuluk yapmış da, kuş satmış da, Facebook'unda kendi duvarına HDP'ye, FETÖ'lüye, FETÖ'cüye, PKK'ya, PKK'ya, bunlara sempatisi olanlara mal yok demiş, bilgi yok demiş. Bunlarla beraber işbirliği yapan kim varsa, hangi parti varsa bunlara bilgi de yok, ürün de yok demiş. Kim yazmış ya? Vallahi lafa gelince hepiniz milliyetçisiniz de biz sizin gibileri çok biliriz yani. Kuş almaya geldiler mi, ürün almaya geldiler mi herkese satarsınız. Geçin o ayakları. Yurdun malıymış. Kardeşim, yurdun malını herkes seviyor ama bu mal çok iyi demeyin. Kandırmayın insanları ya. Ya niye kandırıyorsunuz ya siz? Siz utanmadan cuma günleri nasıl hayırlı cumalar yazıyorsunuz ya? Evinize ekmek götürürken nasıl utanmadan götürüyorsunuz ya? En iyi malmış. Neye göre iyi mal ya?
Çakallar sizi. En iyi mal oymuş. Ondan iyi probiyotik yokmuş, ondan iyi vitamin yokmuş. Ulan sahtekarlar, 2 yıl önce götümüzde geziniyordunuz. Hepinizin mesajları var. Yüreğiniz varsa konuşun, ben yayınlayacağım mesajlarınızı. Abi bunu nasıl kullanacağız? Kardeşim bunu nasıl kullanacağız? Neyle neyi nasıl karıştıracağız? Bunları yazanları sizsiniz. WhatsApp'ta, Facebook'ta hepinizin mesajları var. Biraz delikanlı olun, delikanlı. Öyle en iyi mal bu deyip para kazanmak için insanları kandırmayın. Sahtekarlar sizi. Teksasçılara gelince, Teksasçı kardeşler, kümesinizden bize Teksas geçti. Sizin ruhunuz duymaz. Şimdi diyeceksin ki nasıl geçti? Bizim alacağımız vardı. O da senden almış kuşları. Biz de baktık parayı alamıyoruz. Kuşları ver dedik. Kuşları iki ağız çalıştık. Teksas'ta Teksas bu kuşları. Herkes yanlış anlamasın. Altından 5 tanesinin 4'ü albino döküldü. 5 yavrudan 4 tane albino dökülüyor. 5 yavrudan 4 tane lutino dökülüyor. Bizi konuşturmayın. Piyasada biz Teksas besliyoruz. Benden iyisi falan yok. Havalarına girmeyin, yayınlarım yani. Lan reziller, siz bu kuşları albinolarla, lutinolarla, lipstiklerle kırdığınızı biz biliyoruz, biliyoruz. Hep söylüyorum. 20 takım Teksas yapsa 100 bin lira yapar. Ama 20 takım erkeklerini Teksas seçip dişilerini albino lutino yapsa bu rakam ortalama 30-40 bin liraya kadar düşer. Amaç ne? Altından çıkan Teksasları 2000-3000'e yaslayayım. Gold çıkarsa 5000'e yaslayayım. Albino lutinoları da el altından 300'e 500'e veririz. Biz sizi bilmiyoruz mu? Ulan kendiniz videolarda paylaşıyorsunuz zaten. 5 kardeşin 2 tanesi lipstick çıktı, 2 tanesi lutino çıktı diye. Bir de öyle geri zekalısınız yani. İnsanın canını sıkmayın, harbiden hepinizi rezil ederiz bu piyasada. Herkes kendine gelsin. İnsanları kandırmayın ya. Kan emici misiniz siz ya? İnsanlar bir ay çalışıyor 3000 lira asgari ücret kazanmak için. Çoluğunun çocuğunun rızkını size gönderiyor. Yok en iyi ürün buymuş, yok en iyi mal buymuş, yok en iyi mama buymuş. Yok Teksasları orijinalmiş. Ya geç bu ayakları geç. Sahtekarlığı geç. Kandırmayın insanları. Bütün herkese sesleniyorum. Şunu diyebilirsin kardeşim. Parana göre mal var. Daha iyisini istiyorsan bu var. Bu da orta şekil iş yapar. En iyi mal ne ya? En iyi malmış. Neyin en iyi malı ya? Yalancılar sizi. İnsanların cebine göz diktiniz ya. Vatana karşılar, bayrağa karşılar, devlete karşılar, Osmanlı'ya karşılar, Erdoğan'a karşılar, millete karşılar. Lafa gelince yerli malın, yurdun malın, milliyetçiyiz biz.
Öyle bir şey yok. İnsanları kandırmayın. İyisi neyse tanıtın. Onları da satacaksanız, para kazanacaksanız kazanın. Biz kimseye yerli mal satmayın demiyoruz. Biz de satarız. Onda bir sıkıntı yok. Ama en iyi ürün bunlar. En iyi mama bunlar. İşte bundan iyisi yok. Falan filan dendi mi o zaman iş sahtekarlığa girer. Herkes doğrucu olsun. Böyle bir video çektim. Herkes dikkatli olsun. Bu ürünler iş yapmıyor arkadaşlar. Kardeşim ben o kişiden ürün aldım, set aldım. Kullandım bir sene. 2 milyarlık seti 700'e aldım. Abi hiçbir iş yapmadı. Bu sefer senden alacağım. Tamam abi. Ak gitti, kara gitti. Bir sene sonra, bir buçuk sene sonra o ürünün bayiliğini almış. Ya kardeşim sen bu ürünlerin bir boka yaramadığını kendin söylüyorsun. Sonra o ürünlerin bayiliğini alıp diyorsun ki en iyi ürünler bunlar diyorsun. Ulan nasıl bir yalancılıktır yani bu? Nasıl bir sahtekarlıktır bu? Ha inkar ediyorsanız mesajlarınız var yani. İnkar eden varsa mesajlarınız kayıtlı duruyor yani. Ürünleri kötüleyen sensin. Hatta ben şunu demişim yani. Ben kullanmadım kardeşim. Ne mamasını kullandım ne ürününü kullandım. Ben iyi de diyemem, kötü de diyemem. Benim bir ürünlere iyi demem için yerli mallara iyi kuşçuların kullanması lazım. İyi kuşçularda kastım papağancı olur, kanaryacı olur, muhabbetçi olur. Ama iyi kuşçu. Yıllarını vermiş. 10 yıllık, 20 yıllık ustalar kullanacak. 2 yıl, 3 yıl iyi diyecekler. Biz de kullanacağız. Benim kümesim kobay fare değil ki ya. Ben bu kümese 300 bin lira, 400 bin lira para yatırmışım. Allah korusun bir şey olsa ne olacak? O mamayı verdim veya o vitamini verdim, bir şey olsa ne olacak? O firma mı kurtaracak beni? Benim kümesim deneme faresi değil yani. Bu yerli malmış, bu Türk malıymış. Çıktı kullanayım. Ben kullanmam. Ben salak değilim. Öyle 10 kişi el altından hediye mal gönderip video çekip ben kanmam o işlere. O işlere girmem yani. Ben öyle olsa Türkiye'deki bütün üreticilere ürün gönderirim. Çekin videoları atın derim. Kandırmaya gerek yok. İyi mal iyidir. Yayılır zaten. Benim iyi mal notum odur yani. İyi kuşlar kullanacak, paylaşacak. Öyle el altına hediye ettikleriniz. Daha 3 ay olmuş kuşçuluğa başlayanlar. Veya 10 yıllık usta ama daha neyle neyi karıştıracağını bilmiyor. Programı bilmiyor. Ürün açıklamalarını bilmiyor. Onları da ben usta olarak saymıyorum. Benim anlatmak istediğim başka bir şey yani. Bu işleri bilenler yayınlarsa biz de kullanırız yani. Bu videoyu da böyle çektim. Biraz gerildim ama gerginliğimin sebebi insanları kandırmaları yani. Ya bu kadar göz göre göre yalancılık yapılmaz. Yani o ceplerine giren parayı nasıl sevinerek ceplerine giriyor, çoluk çocuklarına götürüyorlar, hayret ediyorum. Çünkü yalan konuşuyorlar. Yalan da satıyorlar malı.
Biz yine buradan uyaralım. Herkes kendisi bilir. Belirli markalardan vazgeçmeyin. Belirli ürünlerden vazgeçmeyin. Belirli programlardan vazgeçmeyin. İyi malı kimse ucuza yapamaz. Yok işte burada yapılıyor mu ucuzmuş. Öyle bir şey yok. Sen bugün iyi bir probiyotiği, iyi bir vitamini, iyi bir karaciğeri, iyi bir elektroliti ucuza yapamazsın. Bir kere formülleri var. İkincisi iyi bir ham madde kullanıyorsa ham maddesi pahalı oluyor zaten. Bu kadar basit yani. Öyle Avrupa'da 400 lira olan ürün burada 100 lira olmaz. Avrupa'da 300 lira olan ürün burada 90 lira olmaz. Saçmalamasın kimse. Bugün anlatabileceklerim bu kadar. İstanbul'dan herkese selam olsun. Rabbim hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Herkese hayırlı üretimler, herkese hayırlı işler. Allah'a emanet olun.